Arkadaşlar hepinize merhabalar. GoPro kamera açılımı ile ilgili size video çekmek istedim. Sevgili dostlar, kameralar sadece alttan açılıyor arkadaşlar. Sağından tutayım, solundan yırtayım, bu nasıl açılıyor kardeşim değil. Sadece altından açılıyor sevgili dostlar. Kutuyu alttan şöyle bandını söküyorsunuz. Şurada mavi bir tane koruma bandı var, onu açıyorsunuz. Parmağınızı sokup şöyle altındaki damağı tutup çekiyorsunuz ve kamera çıkmış oluyor. Artık kutusunda sağlam bir şekilde kaldırıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Sonra geliyoruz arkadaşlar. Şurada açma yeri var. Hemen işleme devam ediyoruz. Kamerayı buradan açıyoruz çünkü içinden aparatlar çıkacak. Kullanım kılavuzları çıkacak. Kullanım kılavuzlarını çıkarttıktan sonra arkadaşlar araç ve kask aparatları çıkacak. Şarj aleti arkadaşlar. Şunlar da diğer aparatları. Hızlı bir şekilde arkadaşlar size kamera açmayı gösteriyorum. Bunu da çıkarttıktan sonra arkadaşlar şu bölümden, kutudan artık kameranızı ayırabiliyorsunuz. Şu an geriye kalan size kamerayı aparatlarını kırmadan çıkartmayı göstereceğim hızlı bir şekilde. Sevgili dostlar, şuradan kamerayı öncelikle ayırıyoruz arkadaşlar. Kameramızı şuradaki kilidini açıyoruz sevgili dostlar hızlı bir şekilde. Şu aparatı isterseniz kullanın, ister kullanmayın. Küçük bir kilit olarak görev görüyor şu küçük minik olan. Sevgili dostlar, tepe kısmında şurada kameranın hemen tepe kısmındaki bölümü parmağınızla kaldırıyorsunuz. Parmağınızla kaldırdıktan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Şuradaki damağı da yukarıya kaldırıyorsunuz. Ondan sonra işlem o kadar basit. Şuradan tutuyorsunuz arkadaşlar, kameranızı artık çıkarabilirsiniz. Bazı arkadaşlar saatlerce çıkartmak için uğraşıyor. Arkadaşlar bakın, şu arka tarafı, bu da ön tarafı. Ön tarafından şuradan hafif bir destekle sadece geriye doğru ittiriyorsunuz ve kameranız sorunsuz bir şekilde ayrıldı. Şimdi geriye ne kaldı arkadaşlar? Tekrardan kapağını kapatıyorsunuz. Kilidini kapattık. Eğer bu aparatla kullanmak istiyorsanız aynı şekilde şöyle damağını kilitledim. Arka damağını da kapattım. Şimdi ne kaldı arkadaşlar? Şuraya dikkat edin. Şurada bir plastik var. Şu plastik kilidi yukarıya doğru kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Kaldırdıktan sonra şuradaki iki tane tutamaç var. Şöyle kıskaç diyeyim. Kıskacı tutup arkadaşlar hafif de tuttuk, kamerayı tutup öne doğru ittiriyorsunuz. Bakın. Damağı kaldırdım, ittiriyorum. Bazıları paramparça ediyor. Bakın bitti. Sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Eğer aracınızda kullanmak istiyorsanız veya kafa kameranızda kullanmak istiyorsanız altında bantları var zaten. Bantını söküp takabilirsiniz. Sevgili dostlar, şöyle göstermek istiyorum nasıl takıldığını. Tekrardan plastik kalkmış durumda, kalkık şekildeyken şuradaki bakın kilide getiriyorsunuz şu kıskaçı. Sadece yavaşça geriye doğru ittiriyorsunuz. Bitti. Şu an altındaki yapıştırıcıyı çıkartıp kullanıma hazır bir şekilde yapıştırabiliyorsunuz. Sevgili dostlar, bu kadar kolay. Tekrardan da şuradaki plastikte kilitliyorsunuz. Kilidini de takabiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra da kullanmaya başlıyorsunuz. Çıkartırken de tekrardan plastiğini kaldırıyorsunuz. Öne doğru ittirerek çıkartıyorsunuz. Bu kadar basit sevgili dostlar. Bazı arkadaşlara bakıyorum paramparça ediyorlar çıkartacağım derken. Bu kadar kolay arkadaşlar. Taktıktan sonra plastiğini indiriyorsunuz ve kullanıma hazır duruma geliyor. Evet arkadaşlar, bunu gösterdikten sonra arkadaşlar şuradan kameranızın arka bölümündeki reklam yüzünü çıkartabiliyoruz. Şu şekilde hemen sağ üst köşeden çıkartıp bunu da kutumuza yapıştıralım. Sevgili dostlar, şuradan da göstereyim. Şurada mikrofon yeri var. Şarj aletinin yeri var. Hafıza kart yeri. Yan taraftan açıyorsunuz arkadaşlar şuradan. Şu an GPRS bu cihazlarda yok. Yedek pil yok arkadaşlar. Bu konuda White'lar daha uygun oluyor. Sevgili dostlar, açma yerini de göstereyim hemen size. Şurada yan açma yerinin düğmesinin üzerindeki bölümü ileriye doğru ittiriyorsunuz. Şöyle açıldı. Artık buradan da hafıza kartınızı ve şarj yerinizi buradan yapacaksınız. Şu eğer bu aparatla kullanacaksanız arkadaşlar bu kapağı çıkarabiliyorsunuz ama su almaması için bunu dikkatli bir şekilde kaybetmemenizi öneririm. Tekrardan gösterdim. Şuradan hemen arkadaşlar açma yerinden azıcık ittiriyorsunuz yukarıya doğru. Hemen zaten açılıyor. Buradan da şarj edeceksiniz. Evet, açalım. Şuradaki sağ taraftaki düğmeden basılı tutuyorsunuz. Açılıyor tekrar arkadaşlar, şu an açıldı. Görüldüğü üzere. Evet, şu an açıldı. Harika bir. Oo, süper arkadaşlar. Açılır açılmaz zaten size dil seçin diyecek. Arkadaşlar Türkçe yok, bilginiz olsun. Eğer hangi dil istiyorsanız İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca, İspanyolca, Japonca, Çince bir sürü dil var arkadaşlar. Tabii ki dünyanın ortak dili olan İngilizceyi seçiyorum. İngilizceyi seçtikten sonra arkadaşlar diyor ki geç. Şu an